Selami Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Bu sektöre nasıl atıldınız?
İsmim Gökhan Selami Uman, 1969 Van doğumluyum. Enjoy Turizm'i 2016 yılında kurduk. Aile şirketimiz. 25 yıl Diana Travel'da çalıştıktan sonra sektördeki birikimimizi kendi şirketimize aktaralım dedik. Ve bu şirketi 2016 yılı Rus uçak krizinde krizi fırsata çevirerek kurmak istedik ve kurduk da. Şu anda sağlık sektöründe, turizm, futbol ve MICE grupları, kongre grupları sektöründe gitmekteyiz. Halen de sağlık turizmi olarak ülkemize hizmet etmekteyiz.
Peki Enjoy Turizm olarak neler yapıyorsunuz? Hangi pazarlarla çalışıyorsunuz?
Enjoy Turizm olarak 2016 yılında genellikle incoming olayına girdik. 2017'nin sonuna doğru sağlık turizmine ağırlık vermeye başladık. 2017 ve 2018 yıllarında yaptığımız yurt dışı gezilerinde ki verimliliği biz bu sene almaya başladık. Bu sene yaklaşık 9 tane temsilcimiz ve ofisimiz oldu. Bunlardan Azerbaycan'da Bakü'de, Erbil'de, Ukrayna'da, Rusya'da, Kazakistan'da ofisimiz oldu. Fransa ve İngiltere ile şu anda konuşma aşamasındayız. Anlaşmaları bitirmek üzereyiz. İnşallah o da olacaktır. Bu şekilde sağlık turizmine girdik. Futbol grubu olarak gelen takımlarımızın PAF Ligi'nden olsun, BAL Ligi'nden olsun gelen takımlarımızın futbol kamplarını, sezon sonu ve devre arası kamplarını organize ediyoruz. Aynı zamanda da turizm sezonunun sonunda Antalya'da olan MICE grupları, kongre gruplarını organize ediyoruz.
Peki sağlık turizminde hangi alanda yer alıyorsunuz daha çok?
Şimdi biz sağlık turizminde ülkemizde en çok İstanbul'da olan saç ekimi, işte kaş ekimi, sakal ekimi gibi işlemleri çok fazla ağırlık vermiyoruz. Amacımız ülkemize döviz kazandırmak. Bunun da A grubu dediğimiz genellikle onkoloji, organ nakli, kemik iliği nakli gibi büyük hastaları ülkemize getirmektir. Biz bunları getiriyoruz. Çalıştığımız Türkiye genelinde bir hayli hastane var. Gerek devlet üniversiteleri, devlet hastaneleri, şehir hastaneleri, gerekse de özel hastanelerde hepsiyle çalışıyoruz. Amacımız ülkemize döviz kazandırmak.
Covid-19 tabii ki turizm sektörünü de önemli ölçüde etkiledi. Siz bu süreçte nasıl bir çalışma politikası izliyorsunuz?
Şimdi Covid pandemi döneminde sağlık turizmi ön plana çıktı. Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın Sağlık Bakanımızın da her zaman vurguladığı gibi sağlık turizmi ülkemizde bu pandemi döneminde inanılmaz bir reklamla yurt dışına açıldı. Avrupa ülkelerine gördü. Bugün gördüğümüz Avrupa ülkelerindeki yetersizlik ülkemizde yaşanmadı. Gerek açtığımız yeni şehir hastaneleriyle, gerek 45 günde kurulan yeni pandemi hastaneleriyle ülkemiz bu pandemi dönemine çok iyi hazırlandı. Zaten yoğun bakım ünitelerindeki sayı hiçbir zaman %60'ı geçmedi. Ülkemiz bu pandemi döneminde çok güzel bir sağlık turizmi reklamı ve sağlık turizm örneği gösterdi. Hastaların da yurt dışındaki hastalarla, yurt dışı temsilciliklerimizle, yurt dışı ofislerimizle, görüşmelerimizle Türkiye'nin sağlık turizminde çok sağlam adımlarla gittiğini ve inanılmaz reklam olduğunu, eğer ki bir pandemi tedavisi yapılacaksa da ülkemize milletin geleceğinin yönünde bilgiler alıyoruz. Bunlarla ilgili de çalışmalarımızı yapıyoruz. İnşallah ülkemiz için hayırlısı olacaktır.
2019 yılı nasıl geçmişti sizin için?
2019 yılı tamamıyla bizim seyahat yılımızdı. Çünkü kendimizi göstermek, tanıtmak, sağlıkta ne durumda olduğumuzu anlatmak istiyorduk. Elimizden geldiği kadar bunu reklamla yapıyorduk. Fakat bu pandemi bizi 3 kat, 10 kat artırdı reklam olarak ve inanılmaz bir volüm yakalattırdı. İnşallah bunun şeylerini, atılımlarını 2021 yılında göreceğiz. Şu anda pandeminin normalleşme dönemimiz olmasına rağmen hasta talebimiz var. Onlarla ilgili, USHAŞ'la ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Gerektiği takdirde ülkemize getireceğiz.
Önümüzdeki yıllar için beklentileriniz neler? Yeni projeleriniz var mı?
Şimdi 2021 ile ilgili sağlık turizminde bir kat daha artmak istiyoruz. Sağlık turizmini daha ileri götürmek istiyoruz. Şu anda Mısır, Orta Doğu ülkeleri, Hollanda ve İngiltere ile görüşmelerimiz devam ediyor. Evet, 2021 yılında pandemi süreci normalleşirse ülkemize hasta getirmemiz daha da güzel olacak, daha da çabuk olacak ve daha kolay olacak ve daha çok olacak. Onun için ülkemizde bu sağlık turizminin altyapısı hazır. Biz bekliyoruz, biz herkesi bekliyoruz gelsin. Çünkü ülkemizdeki doktorlar olsun, altyapı olsun, sistem olsun şu anda diğer Avrupa ülkelerinden çok çok üstün. Onun için 2021 yılında ben sağlık turizmini çok önde görüyorum. Artık incoming dediğimiz normal turistin getirdiği rakamları sağlık turizmi de getirecektir diye düşünüyorum.
Buradan turizmcilere söylemek istediğiniz şeyler var mı?
Şimdi çok zor bir dönemden geçiyoruz. Pandemi döneminden geçiyoruz. Turizm ajantalarının sıkıntıları malum. 3 aydır hiçbir iş yapmadan herkes kapattı. Yavaş yavaş normalleşmeye dönüyoruz. Almanya'nın kapılarını açmasını istiyoruz, bekliyoruz. Rusya turist olarak gelmesini bekliyoruz. 1 Nisan, Mayıs, Haziran ayı rezervasyonlarının Eylül, Ekim, Kasım ayına aktarılması söz konusuydu. Onlar şu anda oteller bu konuda hazır, misafirlerini bekliyor. Biz ülkemizde pandeminin olmadığını düşünüyoruz. Çünkü yaptığımız ve aldığımız gerek otellerde gerek ajantaların aldığı tedbirler, özellikle Sağlık Bakanlığımızın sağlık akreditasyon belgesi vermesiyle çok daha dezenfekte olmuş, hijyen olmuş otellerde kalacaklar. Onun için de herkesin gelmesini istiyoruz. Gelsinler, ülkemiz çok temiz bir ülke.
Bu arada İtalya ile ilgili bir çalışmalarınız da var. Bu çalışmalardan da biraz bahseder misiniz?
Evet, İtalya ile ilgili olarak çok yönlü çalışmalar yapıyoruz. Geçen sene İtalya'daki fuara katıldık. Oradaki arkadaşlarımızla bu sene burada da bir etkinlik yapmak istiyoruz. Aynı zamanda İtalya Sağlık Turizmindeki STK'sıyla da biz dernek olarak da beraberiz. UASTET olarak beraber çalışıyoruz, koordineli bir şekilde. Hatta orada Bookings Met diye sağlık turizmine yön veren bir kuruluşla da devam ediyoruz. Geçen haftalarda bununla ilgili yaklaşık 400 kişinin dünya çapında katılımıyla bir organizasyon yaptılar. Buna Türkiye'den de UASTET olarak biz aynı zamanda Enjoy Turizm olarak ben katıldım. Çeşitli doktor, hastane ve yöneticilerin olduğu sağlık turizmi ile ilgili bu sene ve 2021'de ne yapılması gerektiğini anlatan çeşitli ülkelerin fikirleriyle ortak bir havuz oluşturuldu. Bunun da neticelerini ve sonuçlarını inşallah 2021'de Türkiye olarak göreceğiz.
Sağlık turizminde yurt dışı bağlantılarınızı öğrenebilir miyiz?
Şimdi sağlık turizminde Enjoy Turizm olarak bir hayli yoğun bir ülkeyle çalışıyoruz. Özellikle Hesturex ve Mettis'in fuarlarının olmasından sonra biz bu işe daha da ağırlık verdik. Başta Kazakistan, Ukrayna, Erbil, Rusya, Fransa, Özbekistan, Mısır, Körfez ülkeleri ve Tunus ile şu anda temsilcilik ve ofis bazında açmış bulunuyoruz. Anlaşmalarımızı bunlarla imzaladık sağlık turizminde.
İleriki aylarda Hollanda, Belçika ve Almanya ile buna bir de İngiltere'yi ekleyeceğiz. Bunlarla da temsilcilik ya da ofis konusunda Enjoy Turizm'i temsil etme yetkilerini vereceğiz. Bu fuarlar yapılan fuarların Enjoy Turizm'e evet katkısı olmuştur. Katkısı çok fazladır. Çünkü buradaki gelen alım heyetleriyle ciddi iş bağlantıları yapmak isteyen kişilerle tanışıyoruz ve bunlarla çalışma ve sözleşme imzalıyoruz. Bu da fuarların ne kadar önemli bir hale geldiğini gösteriyor ülkemizde. Hele bu sene daha da önemli olacak.
Peki Sağlık Turizmi Derneği olarak neler yapıyorsunuz?
Evet, Uluslararası UASTED, Uluslararası Sağlık Turizm Derneği'ni de yönetimdeyim aynı zamanda. Yönetim kurulundayız. Dernek olarak şu anda tamamen ülkemizdeki sağlık turizmine yönelik, turist sağlığına yönelik ya da sağlık turizmine yönelik çalışmalar ve atılımlarımız var. Sayın Başkanımız bu konuyla ilgili birçok kanalda demeçleri de bulunmaktadır. Gazetede yazıları da çıkmaktadır. Çok aktif ve faal olarak STK'lar olarak çalışıyoruz. Devletimize hizmet etmeye çalışıyoruz. UASTED hiçbir zaman yanlış yönlendirme ya da yanlış politikalar izlemedi. Tamamen devlete ve devletin izinden giden bir STK olarak devam etmektedir. Aynı zamanda UASTED olarak da önümüzdeki günlerde güzel bir etkinliğe de imza atmak istiyoruz. Bu sene Türkiye'de hiç yapılmadı. Normalde Hesturex adı altında Sağlık Turizm Fuarı yapılıyordu. Fakat pandemi döneminden dolayı yapılamadı. Yapılacak mı onu da bilmiyoruz. Ama önümüzdeki aylarda UASTED olarak ya da Enjoy Turizm olarak güzel bir sağlık turizm fuarı organize etmeyi düşünüyoruz. Bu konuda da atılım ve çabalarımız var. İnşallah da Türkiye'mizi, ülkemizi güzel temsil edip alnımızın akıyla da çıkarız.